bim on iki Şubat iki bin yirmi bir aktüel ürünlerine tek tek gerçek resmi kataloğundan birlikte bakalım. Erişte ve makarna makinesi yorumlarda gelmesini istediğiniz ürünlerden de yüz yirmi dokuz liraya gelecek on iki Şubat'ta. Süngerlikli sıvı sabunluk on dokuz doksan böyle altın renginde. Dikdörtgen aynalı tepsi de çok sık gelen bir ürün değil. Çok güzel, şık ve çeyizlik de bir ürün. otuz dokuz doksan arkadaşlar. Paşabahçe'nin altılı altın yaldızlı Gaia meşrubat bardağı otuz dokuz doksan böyle, e, dudak kısımlarında yaldızları görüyoruz. Lava'dan hibrit ızgara tava yirmi altıya otuz iki santim ebatlarında doksan dokuz doksan. İki katlı bulaşıklıkta yetmiş dokuz doksan, altta böyle tablası tepsisi var, çatal kaşıklığı, bu da şık bir ürün. Paşabahçe'den altılı kalp gravürlü cam kase, kenarlarında böyle küçük küçük kalp desenleri var. on altı doksan altı tanesi küçük kaseler. Altın renkli metal saksı, bu da salonunuzda çok şık bir görüntü oluşturur diye düşünüyorum. on dokuz doksan bim aktüel ürünlerinde. on iki Şubat bim kataloğunda Kumtel'den cam set üstü ocak üç yüz doksan dokuz T L tekli olarak satılacak. Kumtel'den mini fırında otuz iki litrelik, bu da bin dört yüz watt gücünde yüz doksan dokuz lira. Fakir Rhapsody Blender seti bin yedi yüz watt gücünde, hoş bir pembe tonu var, iki yüz doksan dokuz T L. Bu arada bir ara çarşamba gününe alınmıştı. Yeniden cuma gününe alındı. bim aktüel ürünler Günü. Chefs'ten ikili granit efektli tava. Küçüğü yirmi, büyüğü yirmi altı santim, kırk dokuz doksan. Gold kaplamalı banyo seti arkadaşlar siyah renkli olarak gelecek ama sadece o gümüş, e, parlak olan yerler böyle altın sarısı renginde olacak. Haberiniz olsun. yetmiş dokuz doksan. Paşabahçe'nin kalp gravürlü bir de büyük kasesi var. Tane olarak dokuz doksan beşe satılacak. Bim Market aktüel kataloğunda altılı altın yaldızlı Gaia su bardağı da otuz dokuz doksan. Bunun bir de meşrubat bardağı vardı, hatırlarsınız. Lav'dan üçlü uzun meşrubat bardağı dokuz doksan beş. Üçlü sunum bardağı da yine Lav markasıyla Fiesta serisi deniliyor. Buna on dört doksan. Lav'dan tekli Defne serisinden kase iki doksan beş, böyle kahvaltılık falan koyabilirsiniz. Ayarlı dolap organizeri, böyle rayı var arkadaşlar. Biraz daha geniş, biraz daha dar yapabilirsiniz. altı doksan beş tane fiyatı. on iki Şubat iki bin yirmi bir bim aktüel ürünlerinde deterjan hazneli süngerlik dokuz doksan beş, pratik bir ürün. Böyle bastırıyorsunuz, deterjanı direkt alıyor.
Üçlü kısa meşrubat bardağı, dalgalı desenleri var kenarlarında sekiz doksan beş. Dikdörtgen saklama kabı da dört elli fiyatı. Fakir Estel saç maşası doksan dokuz doksan. Elektrikli ev aletlerinde Fakir Harvey saç düzleştirici, bu da yine seramik plakalarla kaplı doksan dokuz doksan dedikten sonra kısaca bir hatırlatma yapalım. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı sakın unutmayın. Aksesuar ve takı dolabı çok istenen bir üründü. Yorumlar kısmında gözünüz aydın, yüz altmış dokuz liraya geliyor. Şöyle açıldığında da bu şekilde bir görüntüsü var, haberiniz olsun. Profesyonel saç kurutma makinesi dar ve geniş başlığı da yanında yüz on dokuz lira, iki bin dört yüz watt gücünde kuvvetli bir makine. Altus'tan cam baskül de siyah renkli altmış dokuz doksan. Vakumlu siyah nokta temizleyici cilt bakım ürünlerini özellikle hanımefendiler yorumlarda çok ciddi talep ediyorlar. elli dokuz doksana geliyor. altı farklı başlığı var. Sizler de BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Nature Love fırçalı yüz temizleme seti otuz iki doksan. Çöp kovası yirmi yedi litrelik otuz dokuz doksan. Şarjlı damacana pompası Link Smart markasından yirmi yedi doksan, iki yıl garantili bir ürün. Silico Life'tan silikon kapak seti altılı böyle boy boy küçükten büyüğe doğru on dokuz doksan. Kalıcı oje seti, bu da çok sık gelen bir ürün değildir. Seyrek gelir, ihtiyacı olanlara duyurulur. seksen dokuz doksan. Keysmart beyaz eşyaları gelecek. Bim Aktüel kataloğunda mesela dört programlı bulaşık makinesi bin beş yüz doksan dokuz T L. Keysmart'tan çamaşır makinesi de sekiz kilogram kapasiteli bin yedi yüz doksan dokuz lira. Bu ürünler ücretsiz kapınıza teslim ediliyor. Haberiniz olsun. Kasadan başvuruyorsunuz. Keysmart çamaşır kurutma makinesi de sekiz kilogram kapasiteli, aynı çamaşır makinesiyle aynı kapasitede bin beş yüz doksan dokuz T L. Schwarz çok fonksiyonlu dikiş makinesi iki yüz doksan dokuz lira. Mikrofiber çift kişilik yorgan, hoş bir böyle mürdüm rengi diyorlar herhalde buna, altmış dokuz doksan. Casio kol saati. Şimdi bu erkekler için olan bir model. Bu da yine beyefendilere özel başka bir model. Bu ise hanımefendiler için yine çelik kordonlu ve takvimli saat yüz yetmiş dokuz T L. Alüminyum kurutmalık, pembe detayları var böyle kenarlarında, seksen dokuz doksan. Casilda Home'dan ütü masası yüz yetmiş dokuz lira. Hanımefendiler için fermuarlı Wellsoft kumaştan böyle yumuşacık sweatshirt. Bir de bunun pudra rengi olacak, haberiniz olsun, otuz dört doksan. Hanımefendiler için incili peluş terlik, pudra rengi var. Bir de böyle krem beyaza yakın bir tonu var, on dokuz doksan.
Halka Şam'dan yirmi iki doksan. Bu katalogdan bazı görüntüler, e, çözünürlüğü düşük, kusura bakmayın değerli izleyicilerimiz. En net resimli halleri de sizlerle olacak. Colorina'dan altı artı bir pasta takımı da on iki Şubat'ta geliyor. Bir tane böyle pasta sunumlu, altı tane de tabağı otuz dokuz doksan. Colorina rimli ayaklı kek tabağı. Rimli, e, ne demektir onu bilemiyorum. Bilenler yorumlara yazıp beni de aydınlatırsa çok mutlu olurum. on dokuz doksan. Üçlü saklama kabı böyle derin ve sığ olmak üzere on dokuz doksan. Schwarz'tan şarjlı profesyonel saç kesme makinesi. Çelik bıçakları var ve yüz dakika çalışma süresi var. yüz otuz dokuz T L. Dönen başlıklı diş fırçası elli dokuz doksan, ekstra başlığı da dahilmiş bu arada, haberiniz olsun. Kadınlar için spor eşofman altı yirmi dokuz doksan. Çocuklar için de oduncu gömleği farklı desen renk seçenekleriyle on dokuz doksan. Erkekler için flanel spor eşofman altı iki farklı deseni var otuz dört doksan. Pop soket telefon tutucu, bu da yeni çıkan böyle ürünlerden herhalde. İster telefon tutucu, ister kulaklığı sarın, ister böyle, e, bastırıyorsunuz, fazla yerde kaplamıyor. üç doksan beş farklı bir ürün. Pilsan'dan yer karosu yirmi dokuz doksan, çocuklarınız için renkleri, sayıları, şekilleri öğretebilirsiniz. Katamat, e, bu da farklı yüzlerce kombinasyonlu böyle çocukların zeka gelişimleri için de güzel bir ürün, yirmi dört doksan. İpe dizme oyunu otuz dokuz doksan, bu da yine el motor becerileri için lazım. Tekli arabalar farklı renk seçenekleri olabilir, model farklılıkları da olabilir arabalarda, yedi doksan olacak tanesi. Barbie bebek yirmi dokuz doksana gelecek arkadaşlar on iki Şubat'ta bim aktüel ürünleri içerisinde. Metal kutu, magnetli oyunlar, Beyin Bey diye, e, bir karakter var. Beyin Bey'in maceraları var böyle. on yedi doksan. Süper sekizler hikaye kitapları Martı yayın evinden dört doksan beş, farklı farklı hikayeler her birinin tanesi. Prenses çay seti, çaydanlığı var böyle, e, sürahisi var, prenses var on yedi doksan. Oyuncak şeker arabası, dondurma arabası yirmi dokuz doksan. Çocuklar için desenli triko tight on dört doksan farklı desen seçenekleriyle. Göz bandı, bunda da böyle baykuşlu pudra pembe arası altı doksan beş. Kız çocuklar için lisanslı Velsoft L O L lisanslı patik yedi doksan beş. Çocuklar için Velsoft uyku bandı, bunda da farklı böyle sevimli karakterler var dört doksan. Erkekler için bisiklet yaka sweatshirt yirmi dokuz doksan. Çapraz çanta var iki farklı renkte on dokuz doksan tanesi. Kadınlar için nakışlı patikse dokuz doksan beş. Figürlü sırt çantası tavşanlı, kedili on dokuz doksan. Kadınlar için desenli yelekse on dokuz doksan. Minik arabalar var, üçlü olarak satılacak on dört doksan. Ve son ürün bilim kitapları, her bir kitap dört doksan beş.